Asıl cebeciyi göstereyim bak, ora ora. Caminin orası iç cebeci işte. Hakiki cebeci orasıdır kardeş. Ne bura ne buranın altı Talat Paşa yani. Eski cebeci oralar baba. Baba bura nere? <laughs> Ankara'nın <laughs> devrimci merkezi. <laughs> Çok ünlü siyasetçiler hep buradan mezun olmuştur kardeş. Abdullah Öcalan bile buradan herhalde okudu ya. Kavat. Siyasal. Ben şurayı çok seviyordum abi. Bak şuradan şöyle aradan giriyorsun.
Evet.
Tren raylarının oradan yürüyebiliyorsun.
Stadın oradan.
Evet, stadın arkadan ama.
Stadı yıktılar biliyorsun değil mi?
Yıkmışlar abi. Tren raylarından yürüyeceğim. Pazarın oradan o ara yol gidiyor oradan. Çok acil. Çin Çin Hospital kardeş. <laughs> Bunlara da şey girmiş. Müteahhit girmiştir herhalde. Eski S S K bloğu mu, işçi bloğu mu neydi bura?
Bura ne olmuş?
Çok güzel olmuş. Arka bak şu evlerden daha kötü. Müteahhit pardon. Tam zoom yap. <laughs> Tövbe. Toki girmiş. Parmağım nerede? Toki yapmış kardeş. Bak zaten he. Dur bakalım. E bura bir şeyin kooperatifiydi işte çalışanlardan. Kayaş. <laughs> Kayaş. Nasıl söylüyorlar la bunu?